Şimdi birazcık daha işin tekniğine inelim. Yiğit Can Ertunç var telefon attığımızda. Yiğitcan da Transfer Merkezi'nin yazarlarından, zaman zaman onunla sohbetlerimize tanıklık yapıyorsunuz. Yiğitcan, günaydın.
Günaydın, iyi sabahlar Sabri abi.
Teşekkür ederim. Biliyorum bir dosya hazırladın. O dosyayı ben Perşembe'ye saklamanı rica ediyorum.
Peki.
Golcüler, çünkü iki tane stoper ismi vermişti.
Hı hı.
İki stoper de Türkiye'de ismi dolaşmaya başladı, bir kere söyleyeyim. Özellikle Markovic bir fenomen oldu.
Hı hı.
Şimdiden söyleyeyim.
Evet, çok beğenildi, beğendiğini söylüyor genellikle izleyen insanlar. Ben de mutlu oluyorum. Hani hayırlı bir şeye belki vesile olmuşumdur diye.
Peki şimdi bu akşam gelelim Chelsea Galatasaray karşılaşmasına. Galatasaray'ı çok yakından biliyoruz ama Chelsea'nin figürleri nedir sana göre?
Hı hı. Şimdi ben Aston Villa maçını izledim. Sabri abi, bence şu anda İngiltere Premier Ligi'nde yıldızlarla, böyle herkesin bildiği oyuncularla oluşmayan fakat göz kamaştıran iki tane kadro var. Bir tanesi Southampton'ın kadrosu bana göre, bir tanesi de Aston Villa'nın kadrosu.
Hı hı.
İkisi de hani savunmaya ve direnmeye çok aşina sistemlerle ve oyuncularla, buna göre oyuncularla oynuyorlar. Şimdi Chelsea ile alınan, 82'de attılar golü ve aldıkları galibiyet tesadüf olmadı fakat hani insanlar şey zannediyor, Chelsea iki tane kırmızı kart görmüş, normal ya, hani yenilmeleri o kadar da olur falan diyorlar ama bir tanesi 68'de, bir tanesi 90'da oldu. Yani öyle Chelsea bütün gücüyle oynadı şeye karşı, Aston Villa'ya. Yani öyle Chelsea'nin aman 9 kişi iyi bir 0 yenilmişler gibi bir durum yok. Chelsea aslında ilk yarı mükemmel oynadı. Biz zaten maç...
Bir şey soracağım.
Hı.
Yiğitcan, bir şey soracağım. Ben senin futbol bilgine güveniyorum, bütün gençlere olduğu gibi.
Teşekkür ederim. Hı
Aston Villa karşılaşmasını Mancini izletse futbolcularına, Galatasaray için nasıl oynamaları konusunda bir ders olur mu o maç?
hı. Olur mu bilmiyorum. Mancini'ye aslında uyabilecek bir şey ama hani çok açık söyleyeyim. Aston Villa o 11 oyuncusunda 11 kaleciyle oynadı ilk yarıda. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hani bayağı onların ceza sahasında geçti bütün maç. Hani bence Chelsea'yi yenmenin formülü çok iyi savunma yapmaktır. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Mourinho'nun takımı atıyorum hani yüklenir yüklenir. Yani o sırada atar, ondan sonra ona gol atmak imkansız hale geliyor zaten benim gördüğüm kadarıyla. Yani onun takımları her zaman bir tane atıp yatmaya yönelik olan takımlar olduğu için. Hani biz bugün çok iyi savunabilirsek, şöyle bir tane de basit ucuz bir böyle yan top golü falan atsak harika olur bence. Hani çok güzel olur böyle moral.
Peki savunma. Nerede savunma daha etkili olmalı?
Efendim?
Savunma diyorsun ya, iyi savunma.
Bizim yapacağımız savunma.
Kimi savunmalı, neyi savunmalı, nerede savunmalı?
Ha.
Biraz daha aç savunmayı.
Tamam açayım. Şimdi bence Chelsea'ye karşı savunurken, yani bizim birinci alanımızda bizim oyuncularımızın birbirine yakın oynaması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Atağa çıkarken de orta sahada birazcık mesafeyi açmaları, üçüncü bölgede de birbirlerine hani mümkün olan en uzak mesafede olmalılar. Yani Chelsea'ye saldırırken birbirlerine uzak olacaklar fakat savunurken yakın durmaları gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü öyle bir şey ki geniş alanda yakalarsa Chelsea'de affetmeyecek o kadar fazla oyuncu var ki. Yani bir tanesi Oscar, Schürrle, işte Willian benim en beğendiğim oyuncu. Willian orada ofansif şeyde, kurguda zaten. Ondan sonra da Ramirez, o da hani defansif gözüküyor ama neticede Brezilyalı yani bir aşıttırma golü atmıştı. Herkes demişti adam Brezilyalıymış hani hiç o tarafları bilinmiyordu ama o da bence büyülü bir oyuncu. Yani dediğim gibi ben onlara böyle açılmalarına zaten onlar da <clears throat> birebir yakaladıklarında çok rahat adam geçebilecekleri için biri geçişse atıyorum öbürü müdahale eder. Mesela beklerin kademeye girmeleri falan bu maçta çok böyle hani belirleyici faktörler olabilir diye düşünüyorum.
Peki gittim Hazard'ı kapattım. Hazard'ı engelledim.
Hazır.
Oyun kurmasını engelledim. Top almasını engelledim. Chelsea nereden gelir? Nereden zorlar beni?
Willian'la gelir. Willian'la gelirler. Ya Schürrle bence çok iyi değil. Schürrle'yi çok çok fazla beğenmiyorum. İnşallah Schürrle ile başlar. Mesela Oscar'dan ziyade ben Schürrle'yi tercih ederim. Çünkü Oscar da tehlikeli, ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. Yani inşallah Schürrle ile başlar. İş ona kalırsa, onunla hücumlar şekillenmeye çalışırsa yani pek bir şey, tehlike vaat etmiyor bence ama Willian ve Hazard yani inanılmaz iyiler. Yani hele Willian ben bayılıyorum. Hazard'dan bile daha iyi olabildiğini düşünüyorum açıkçası. Ama bir de bir dileğim daha var. İnşallah Eto'yla değil de Torres'le başlar. Benim fikrim Torres bu belli bir kalibrenin üstündeki takımların forvetlerini kıyasladığımda yani en kötü forvet. Yani büyük takımların sahip olduğu hani şöyle bir roster çıkarılsa en zayıf bence Torres. İnşallah Torres'le başlar. Eto'dan ziyade.
Şimdi Aston Villa karşılaşmasını izlerken ne düşündün? Galatasaray bu Chelsea'yi eler dedin mi içinden?
Evet olabilir. Şöyle 2-2 ile falan o şekil bir beraberlikle olabilir. Ama inşallah ve biz hani böyle Chelsea'yi ceza sahasına kapatarak
Bu bir dakika dur, bu şu anlama mı geliyor 2-2'lik beraberlikte falan? Yani Galatasaray mutlaka gol yer mi diyorsun?
gol yer tabii mutlaka yeriz. Evet mutlaka da atarız diye düşünüyorum bir tane. En az bir tane.
O zaman bir tane yesin. Bir pazarlık yapalım.
İnşallah tabii. Tabii uzasın İnşallah ben de öyle istiyorum ama yani dediğim gibi çok iyi savunma yapmak lazım. Hücum değil, ben atarsak atabileceğimiz golü kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Yani böyle basit, az emek verilmiş bir gol olur inşallah. O da moral bozar hem de. Böyle aynı ilk maçta olduğu gibi Chedjou'nun kornerden attığı gol gibi. İnşallah öyle bir tane ya da iki tane gol atarız da yani onlar böyle organizasyon golleri atmaya çabalarlar diye diliyorum.
Peki genç bir futbol yazarı ve bir futbol sevdalısının bu akşam Galatasaray'ı hangi 11 ile sahada görmek istediğini merak ediyorum.
Vallahi bu son maçımızdaki 11 bence hani berabere kaldık ama gayet iyiydi bence. Ama ben Drogba'dan ziyade eğer tek forvetli çıkacaksak Burak'ın oynaması daha iyi olur ama <laughs> zannetmiyorum bu maçta Drogba'yı sahaya sürmemek yani çok mümkün bir şey değil gibi geliyor bana.
Yani çok da doğru da bir şey olmaz herhalde. Öyle düşünüyorum ben de.
Evet. Olayın kurgusuna, koreografisine ters olur. Hani çok ekşitir insanları herhalde. Bir de Sabri abi dikkatimi bir şey çekti. Mancini ile Mourinho'nun konuşmaları.
Hı hı.
Yani ben böyle bir şey görmedim. İkisi de esasında birbirine umurumda değilsin demeye çalışıyor. Fakat bu kadar detaylı, bu kadar uzun cümlelerle ya konuşmayın <laughs> birbiriniz hakkında işte tamam. Ya neden bunu bu kadar böyle bir düşmanlık gibi bir şey sezdirdiler onu hiç anlamadım. Bir tanesi diyor ki ben onunla yemek yemeyi düşünmüyorum diyor. Allah Allah, yani bir davet mi vardı, niye böyle bir şey söylüyor? Ya öteki dese ki zaten ben de diyetteyim dese şaşırmayacağım yani. <laughs> Ya çok garibime gitti böyle umursamadığı, ben seni umursamıyorum bu kadar uzun ve ağdalı cümlelerle mi ifade edilir?
<laughs> Ama çok net bir şekilde Mancini bunu ifade etti aslında.
Aslında konuşma. Hı-hı. Evet.
Arkadaşım değil, dostum değil, İstanbul'da da sadece selamlaştık zaten diyor. Ve sorulan sorulara cevap veriyorlar.
Evet.
Mesela diyor ki şimdi gazeteci Mourinho ile yemek yer misin?
Doğru.
<laughs> Şimdi buna ne cevap verebilirsin?
Evet.
Verilebilecek en güzel cevap veriyor.
Evet.
Ya yerim tabii ki diyor maçtan sonra diyor.
Evet.
Hatta diyor hesabı bile ben ödeyebilirim diyor kazanmışsak diyor.
Evet. Ama mesela Mourinho da diyor ki yok ben almayayım, ben Drogba ile yiyeyim diyor. Yani çok enteresan, çok garip.
Yani benim rezervasyonum Drogba ile diyor. Ya bunlar güzel şeyler işte. Hani biz hikaye okumaya meraklı insanlarız ya.
Güzel, evet. <laughs> Evet.
Hikaye bulmakta zorluk çekiyoruz. Bunlar çok güzel hikayeler.
Tabii.
Keşke futbolun hikayeleri hep böyle olsa, böyle olabilse.
Keşke. Tabii, evet.
Yiğitcan çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim Sabri abi.
Görüşmek üzere.